Çıtır Yemeklere hoş geldiniz. Bugün sizlere misafirlerinize sunabileceğiniz hem lezzetli hem de görseli çok güzel olan bir menü hazırladık. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Yemeğimizle başlayacağız. Orman kebabı yapıyoruz. Uygun bir tavaya güzelce kızdırdık. İçine 400 gram kadar dana etini aldık. Dilerseniz kuzu eti de kullanabilirsiniz. İlk etapta sıvı yağ eklemedik. Etler tamamen kendi suyunu salıncaya kadar pişirdik. Daha sonra gerektikçe su ekledik. Biz toplamda 2 su bardağı su eklemiş olduk. O esnada diğer malzemelerini yapmaya başlayacağız. 2 adet havucumuzu küçük küçük doğrayalım. 2 adet domatesimizi doğrayalım. 4-5 adet sivri biber ve 2 adet orta boy patateslerimizi küp küp doğrayacağız. 1 adet orta boy kıyılmış soğanlarımızı ekliyoruz. Soğanlar biraz pişene kadar kavuracağız. Ve doğradığımız bütün malzemeleri tenceremize alabiliriz. Güzelce karıştıralım. Ve buzdolabında evde hazırda olan bezelyelerden kullandık. Dilerseniz konserve bezelye de kullanabilirsiniz. 1 su bardağı kadar ekledik. 1 yemek kaşığı kadar sulandırılmış domates salçasını yemeğimize ekledik ve 1 tatlı kaşık tuz, birer çay kaşığı kadar kırmızı toz biber ve karabiberi de ekledik. Yemeğimizi karıştıralım. Dilediğiniz miktarda baharatları ekleyebilirsiniz. Kendi zevkinize göre. Elinizde varsa eğer kurutulmuş biberler de kullanabilirsiniz. Ve 2 su bardağı su ekledik yemeğimize. Ve elinizde varsa yine 2 adet defne yaprağı koyabilirsiniz. Çok güzel bir aroma veriyor. Yemeğimiz pişerken çorbamıza başlayacağız. Mercimek çorbası yapıyoruz. 2 su bardağı mercimeği tenceremize alalım. Yarım çay bardağı pirinç ekleyelim. 1 tatlı kaşığı tuz.
Ve 6 su bardağı ılık su ekleyeceğiz. Ara ara karıştıracağız. Şimdi pilavımıza başlıyoruz. Yarım çay bardağı sıvı yağın içine yarım çay bardağı arpa şehriye ekleyelim. Şehriyelerin rengi dönene kadar pişirelim. Bir adet tavuk bulyon koyduk. Et suyu veya tavuk suyu varsa onlar daha iyi olur. Kullanabilirsiniz. 1 tatlı kaşığı tuz. 2 su bardağı pirincimizi ekledik. Ve dilerseniz eğer daha iyi bir lezzet veriyor, 1 çay kaşığı karabiber ekleyebilirsiniz. Ve 3 su bardağı ılık suyumuzu da ekledik. Pilavımızı kısık ateşte pişirmeye alacağız. Üzerine düzeltiyoruz. Gördüğünüz gibi yemeğimiz olmak üzere. Ara ara karıştıralım. Suyu bitmişse su ekleyebilirsiniz. Pilavımız da oldu. Çorbamız da neredeyse pişmek üzere. Mutlaka ara ara karıştırın dibini tutmaması için. Çorbamızı blenderdan geçiriyoruz. Koyulaşmışsa gerekirse su ilavesi yapabilirsiniz. Şimdi çorbamızın sosunu yapacağız. Yarım çay bardağı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı un. Unu güzelce kavuralım. Çorbamızın terbiyesini oluşturacak. Ve güzelce piştikten sonra içine bir tatlı kaşığı nane ekleyelim. Daha sonra çorbamızın üzerine gezdireceğiz yaptığımız sosu. Güzelce karıştıralım.
Şimdi etimek tatlısı yapacağız. Şerbetiyle başlıyoruz. 1 su bardağı şeker ve 2 su bardağı suyu aldık. Şerbetini güzelce kaynatacağız. Şimdi muhallebisini yapacağız tatlımızın. 1 litre süt kullandık. 3 yemek kaşığı şeker, 2 yemek kaşığı da un aldık. Sürekli karıştıracağız dibini tutmaması için. Göz göz olup pişene kadar. Şerbeti şekerli olduğu için muhallebisine daha az şeker koyduk. Şimdi 2 paket etimeklerimizi uygun bir tepsiye yerleştirdik. Siz dilediğiniz ölçüde kullanabilirsiniz. Hazırladığımız şerbeti her yere gelecek şekilde üzerine dağıtacağız. Tüm etimeklerimizin ıslanması için. Mutlaka her yere gelecek şekilde dökün. Daha sonra muhallebisini dökeceğiz üstüne. Tatlımızı buzdolabında dinlendireceğiz. Üzerine dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Yemeğimizin son hali de bu şekilde. Yemeğimiz artık pişti. Menümüz artık hazır. Bu arada bizleri beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Bizleri Çıtır Yemekler Instagram hesabımızdan da takip ederseniz seviniriz. Çorbamıza çok az daha su ekledik. Kıvamını biraz daha açtık. Siz kendi zevkinize göre açabilirsiniz. Çorbamıza sos yaptık. 5-6 yemek kaşığı sıvı yağla 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biberi pişirdik. Üzerine gezdirdik. Pilavımız da pişti, demini aldı. Tabakları alıyoruz. Bu arada sevdiğiniz farklı sebzeler varsa yemeğin içine ekleyebilirsiniz. Açıklamalar kısmında farklı menülerimiz de olacak. Dilerseniz o menülerimizi izleyip onları da yapabilirsiniz.
Kanalımıza abone olmayı, bizleri beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bizleri Çıtır Yemekler Instagram hesabımız üzerinden de takip ederseniz seviniriz. Yemeklerimizi denerseniz yorumlara yazın lütfen. Farklı tariflerimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.